Arkadaşlar merhaba, Borsa Beyi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu hisse senedi yatırımlarında sık sık duyduğumuz ve birçok yerde anlatılan ama belki de tam olarak anlaşılamayan bir konuya netlik kazandırmak. Bu da bedelli sermaye artırımı nedir? Bedelsiz sermaye artırımı nedir? Rüçhan hakkı nedir? Bu konuların üzerinde birazcık konuşacağız. Şimdi öncelikle bunların ne olduğundan önce şirketler neden sermaye artırımı yapar? Neden bedelli ya da bedelsiz sermaye artırımı yolunu tercih ederler? Önce onlara bakalım. Şimdi şirketler yüksek enflasyon ortamında erimiş olan sermayelerini güçlendirmek için sermaye artırımı yapabilirler. Yani şirketin cirosu, varlıkları veya borçları büyümüştür ama sermayesi bunlara oranla daha az kalmıştır. Bu nedenle artırım yapabilir. Yeni yatırımlar için veya şirketin faaliyetlerinin reel olarak büyümesi sonucu gereken fon ihtiyacını gidermek için sermaye artırımı yapabilir. Burada da ortaklarından sermaye artırımı için para istemek yerine geçmiş yıllarda elde ettiği ve ortaklara dağıtılmamış karlarını sermayesine ekleyerek artırım yolunu seçebilir. Ki buna da biraz sonra değineceğiz. Likidite sıkıntısı nedeniyle şirket ortaklarından hisse sayısına oranla para alarak sermayesine ekler ve bununla borçlarını öder veya yeni yatırımlar yaparak kar elde etmeyi hedefler. Bu, bu maddede özellikle bedelli sermaye artırımına girebilir. Özellikle bedelsiz sermaye artırımında hisse sayısını çoğaltarak şirket hisselerinin çoğunluğunu bir veya birkaç kişide toplanmasını engellemek isteyebilir. Böylece bu hisselerin üzerindeki e, oluşabilecek muhtemel e, spekülasyonları önlemek isteyebilir. Bu maddeler e, birkaç tane daha çoğaltılabilir ama temel olarak sermaye arttırım nedenleri bunlardır. Bedelsiz sermaye arttırımı nedir? Şimdi öncelikle bir anlamına bakalım. Bedelsiz sermaye artırımı bir şirketin iç kaynaklarından yaptığı sermaye artırımı karşılığı çıkardığı hisse senetlerini bir bedel almaksızın ortaklarına dağıtarak gerçekleştirdiği sermaye artırımıdır. Yani şirketin bilançosunda yer alan öz kaynaklar bölümündeki geçmiş yıllar karlarını ortaklarına dağıtmak yerine ödenmiş sermayesine ekleyerek sermayesini büyütmesidir. Bu bedelsiz sermaye artırımında şirketin piyasa değerinde herhangi bir değişim olmaz, ortaklarından da bir para talep edilmez. Şimdi bedelsiz sermaye artırımının yatırımcısına olan etkisine bakalım. Şirkete ve yatırımcısına olan etkisine bakalım. Şimdi sermaye artırımı öncesinde örneğin şirketin sermayesi bir milyon T L. Geçmiş yıllardan da gelmekte olan bilançosunun öz kaynaklar bölümünde yer alan bir milyon T L'lik bir karı var.
Doğal olarak öz kaynakları toplamı da bilançoda iki milyon lira. Ve diyelim ki piyasada işlem gören hisse adeti iki yüz bin adet ve güncel hisse senedinin fiyatı da beş T L. Piyasa değerimiz ne oluyor o zaman? iki yüz bin hisse çarpı hisse senedinin fiyatını yazıyoruz. O zaman bir milyon liralık şirketin piyasa değerini buluyoruz. Peki bizim elimizde de bin lot hisse senedi var bu şirkete ait. Toplam değeri de beş bin lira olmuş oldu. Hisse senedinin fiyatı beş T L çünkü. Bunu ekranın sol tarafında görüyorsunuz. Bu burada kaldı. Sağ tarafa geçiyoruz. Sermaye arttırımı sonrasına bakıyoruz. Şirket yüzde yüzlük bir bedelsiz sermaye artırımına eğer giderse şirketin sermayesi iki milyon liraya çıkıyor. Geçmiş yıl karlarını sıfırlıyor. Öz kaynakları da iki milyon lira oluyor. Böylece şirkete bir pozitif ya da negatif anlamda herhangi bir etkisi yok. Öz kaynakları yine iki milyon, arttırımdan sonra yine iki milyon. Ama sermayesini iki milyon T L'ye yükseltmiş oldu. Peki işlem gören hisse adeti ne oldu? dört yüz bine çıktı. Hisse senedi fiyatı da iki buçuk T L'ye düştü. Hisse senedi adetinde yüzde yüzlük bir artış olduğu için e, ama fiyat değişmedi, fiyat değiştiği için de fiyatı yarı yarıya düştü. E, işlem gören hisse adeti de dört yüz bin adete çıktı. Ama piyasa değerine bakıyoruz. E, dört yüz bin adet çarpı iki buçuk lira olunca yine bir milyon lira. Şirketin sermaye arttırımı öncesindeki piyasa değeri bir milyon, sermaye arttırımı sonrasındaki piyasa değeri yine bir milyon. Peki bizim elimizdeki duruma bakalım. Burada yatırımcı etkisine bakalım. Bizim elimizdeki hisse senedi adeti de doğal olarak yüzde yüzlük bir artış olduğu için ve bizim elimizde de sermaye yatırımından önce bin adet olduğu için şimdi arttırım sonrası iki bin adet oldu. Toplam değer de beş bin T L oldu. iki bin çarpı iki buçuk liralık yeni hisse senedi değerine çarptık. Toplam değeri beş bin. Bizim için herhangi bir şey fark etmedi. Sermaye artırımından önce de beş bin T L'lik yatırımımız vardı. Sermaye artırımı sonrasında da beş bin T L'lik e, yatırımımız var. Sadece elimizdeki hisse adeti artmış oldu. Hisse senedinin fiyatı da düşmüş oldu. Bedelli sermaye artırımı, bu konu biraz daha e, detaylı bedelsize göre. Şimdi yine anlamına bakalım. Bedelli sermaye artırımı bir şirketin esas sermayesine karşılık olan hisse senetlerinin bedelleri ödendikten sonra genel kurul kararı ile yeni hisse senedi çıkarılarak şirket sermayesinin arttırılmasıdır. Bedelli sermaye artırımı dış kaynaklardan elde edilen bir para girişiyle sermaye artırımıdır. Şirket ortaklarından hisse payları oranında ek bir bedel alınarak yeni hisse senedi satın alım hakkı verir.
Bununla da hukuken rüçhan hakkı denir. Peki bedelli sermayenin, bedelli sermaye artırımının şirkete etkisi nasıl olur? Buna da bakalım. Şimdi şirketin örneğin bir milyon T L'lik sermayesi var. E, hisse senetlerinin fiyatı da dört buçuk T L. Ve piyasada da bir milyon adet hisse senedi var. Peki bunun piyasa değerine bakıyoruz. Yine diğer yaptığımız örnekteki gibi dört buçuk T L'lik hisse senedi fiyatı çarpı bir milyon adet hisse dört buçuk milyon T L'lik de bir piyasa değeri var bunun. Şirket bedelli sermaye arttırımını yüzde yüz elli oranında yaptığını farz edelim ve bunu da bir T L nominal değerli çıkardı her hisse senedine. Şimdi bunu e, hesaplarken bir formül var. Ekranın altında görüyorsunuz. Bedelli sonrası hisse senedi fiyatı. Bu formül borsa fiyatıyla rüçhan hakkı kullanım bedeli, yani bir T L çıkardığı hissenin değeri olan bir T L, rüçhan hakkı kullanım bedeliyle topluyor ve bedelli artış oranıyla çarpıyoruz. Daha sonra da bir artı bedelli artış oranına bölüyoruz ve hisse senedinin bedelli sonrası fiyatına ulaşıyoruz. Örneğimiz üzerinden gidelim. Bedelli sonrası hisse senedi fiyatı. Şimdi bedelliden önce dört buçuk T L borsada işlem gören fiyatı vardı. Artı bir T L diyoruz. E, bu da rüçhan hakkı bedeli olan, yani hisse senedinin yeni çıkacak olan hisse senedinin fiyatı bir T L çarpı bir buçuk. Niye? yüzde yüz ellilik artış olduğu için. Eğer yüzde iki yüz deseydi burada iki olacaktı. yüzde üç yüz deseydi üç olacaktı. Buradaki çarpan. Bölü bir artı bir buçuk tekrar. Buradan da işlemi yaptığımızda altı bölü iki buçukla iki nokta dört T L'lik hissenin yeni fiyatına ulaşıyoruz. Bedelli sermaye arttırımı öncesinde dört buçuk T L olan hisse senedi fiyatı iki nokta dört T L'ye geliyor. Peki piyasa değerinde ne oluyor? Ona bakalım. Daha önce dedik ki dört buçuk T L çarpı bir milyon adet dört buçuk milyon liraydı. Şimdi şirketin yüzde yüz ellilik bir e, sermaye arttırım oranı yaptığına göre bir milyon hisseden iki buçuk milyon adete çıktı hisse senedi adeti. iki nokta dört T L'likte yeni fiyat bulduk. Çarpınca şirketin piya-, piyasa değeri altı milyon T L olarak çıkmış oldu. Sermaye artırımı öncesinde dört buçuk milyon liralık bir e, piyasa değeri vardı. E, bedelli sermaye artışından sonra da altı milyon T L'lik e, piyasa değerine ulaştı. Tabii ki hisse sayısında bir artış ama hisse senedi fiyatında da bir düşüş oldu. Peki Bedelli sermaye artırımının yatırımcısına etkisi ne oldu? Şirket tamam güzel bedelli sermaye artırımını yaptı, piyasa değerini yükseltti, yeni hisse senetlerini çıkardı ve fiyatını da iki nokta kırk olarak belirledi. Şimdi sermaye artırımı öncesinde örneğin elimizde bin iki yüz adet lot olsun. Hissenin fiyatı da dört buçuk liraydı. Toplamda beş bin dört yüz liralık bu şirkete bizim bir yatırımımız var. bin iki yüz lot aldık, beş bin dört yüz lirada toplamda para yatırdık. Peki bedelli sermaye arttırımı sonrası ne oldu? Şirket diyor ki her ortağına, elinde tüm hisseleri bulunan kişilere diyor ki hisselerin e, adetine oranla diyor ki senin elinde bin iki yüz adet lot varsa ve ben yüzde yüz ellilik bir e, artış yapacaksam sermayede, o zaman bin sekiz yüz adet benden bir T L karşılığında hisse adetinde bir T L'den toplam bin sekiz yüz lira vererek benden hisse senedi alacaksın diyor sana. İşte nakit girişini de buradan sağlıyor zaten. Peki siz kabul ettiniz. Daha sonra diğer detaylara da geleceğim. bin sekiz yüz lotu bir T L'den toplam bin sekiz yüz T L vererek aldınız. Çünkü rüçhan hakkı dediğimiz öncelikli satın alım hakkı veriyor size. Ucuz almış oluyorsunuz böylece. Peki daha önceden elimizdeki hisse adeti neydi? bin iki yüz adet. E, bin sekiz yüz adet de sermaye arttırımı sonrasında aldık. Toplam elimizde üç bin lot oldu bizim. Peki daha önceden elimizdeki hisse değeri neydi? beş bin dört yüz liraydı. Şimdi beş bin dört yüz liralık elimizdeki hisse senedi değeri vardı. bin sekiz yüz lira daha verdik. yedi bin iki yüz lira şirkete yatırım yaptık. Hissemizin değeri ne oldu? Ona bakalım. yedi bin iki yüz liralık yatırımımız var. Elimizde de üç bin lot var. iki nokta kırklıkta zaten böldüğünüz zaman yine hisse senedi fiyatına ulaşıyorsunuz. Bedelli sermaye arttırımındaki bir avantaj ne? Rüçhan hakkının vermiş olduğu avantaj aslında bu. Siz bir T L'den bin sekiz yüz lotu bin sekiz yüz T L'ye aldınız. Ama sizden sonra bedelli sermaye arttırımından sonra daha doğrusu aynı bin sekiz yüz lotu başka bir yatırımcı almak istediği zaman iki nokta kırktan alacaktı. Dolayısıyla oraya dört bin üç yüz yirmi T L ödeyecekti. Ama biz bin sekiz yüz T L ödedik. İşte rüçhan hakkının burada böyle bir avantajı var. Ve bizim, e, piyasalarda maalesef bedelli sermaye arttırımı ile ilgili çok olumsuz, e, ön yargılar var. Eyvah şirket bedelli açıkladı, yandık, bu, e, taban taban gidecek, ben çok büyük zarar edeceğim, hemen bu hisseden çıkmam lazım diyoruz. Böyle çok bir, e, büyük bir algı var burada. Aslında bu örnekte de göreceğiniz üzere bedelli sermaye arttırımı yatırımcısı açısından avantajlı bir durum. Ama ne zaman? İşte burada da mali analiz devreye giriyor.
Yani şirketin bilanço ve gelir tablolarının ne kadar sağlam olduğu önemli. Daha doğrusu şirket neden bedelli sermaye arttırımını yapıyor? Neden dışarıdan bir kaynakla para bulma yöntemini seçiyor? İşte buna iyi bakmak, bunu iyi analiz etmek gerekiyor. Eğer şirkete güveniyorsanız, şirketin bilançosu, gelir tablosu iyiyse, mali verilerinde bir problem yoksa, o zaman şirket yeni bir yatırım yapmak istiyorsa, satışlarını arttırmak, karlılığını arttırmak hedefiyle böyle bir sermaye arttırımını gidiyorsa zaten bunda hiçbir problem yok. Ama problem olan ve bizde kötü algıya neden olan şey şirketin dışarıdan böyle bedelli sermaye arttırımıyla para bulup borçlarını ödemeye çalışması. Şirketi kötü yönetmiş, borçlanmış, finansman bulamıyor. Bu sefer dönüyor ortaklarına diyor ki bana para ver. E sen de bana ortaksın sermayeye de, bana para ver, ben borçlarımı ödeyeceğim buradan diyor. İşte böyle bir algı da oluştuğu zaman o şirketle alakalı bu sefer hisse senedi fiyatlarında düşüklük gerçekleşiyor. Aslında istatistik olarak baktığınız zaman bedelli sermaye arttırımına giden ama ayakları yere basan ve sağlam olan şirketler zaman içerisinde çok ciddi derecede e, hisselerinin değer kazandığını görüyoruz. İşte burada e, yatırımınızı yaparken iyi karar verebilmeniz gerekiyor. Bu iyi karar da tamamen mali analizden geçiyor. Ben her videoda her e, şirketlerin analizlerini yaparken söylüyorum. Mali analiz, mali analiz, mali analiz. Şimdi bir de rüçhan hakkı nedir? Buna bakalım. Şimdi çünkü bu da bedelli sermaye arttırımı ile birlikte iç içe olan bir konu. Rüçhan hakkı aslında hukuki bir terim. Bir şirketin mevcut pay sahiplerinin şirketin bedelli sermaye arttırımı yapılması durumunda oluşacak yeni payları öncelikli olarak satın alma hakkı veriyor. Çünkü siz şirketin ortağısınız. Yani elinizde hisse senetleri varsa tabii ki. Size de diyor ki burada öncelikli olarak çıkaracağım yeni hisse senetlerinde alma hakkı senin. Bunu alıp almama kararı tamamen sana ait zaten. Şimdi onu da şimdi göreceğiz. Mevcut pay sahipleri dilerse rüçhan hakkını kullanarak yeni hisselerden satın alabilir ya da sermaye arttırımına katılmak istemezlerse de rüçhan hakkını borsada satabilir. Rüçhan hakkı kullanım süresi en az on beş, en çok altmış gündür. Bu süre içerisinde rüçhan hakkınızı kullanmazsanız öncelikle bu satın alma hakkınız yanar ve sermaye artırımı sonrasında biraz önceki örnekte yaptığımız gibi hisse senedinin adet fiyatı düşeceği için ve siz de yine biraz önceki örnekte gibi rüçhan hakkından yararlanarak bir T L nominal değerli e, hisse senedinden almayıp ortalamanızı düşürmediğiniz için zarar edebilirsiniz. Mantık aslında bu kadar basit. Şimdi rüçhan hakkı hak sahibi tarafından kullanılmak istenmezse devredilmesi yasal ve uygundur. Lakin genel olarak rüçhan hakkına sahip ortaklar şirketteki mevcut ortaklık oranlarında, yani hisse senedi adetlerinde azalma yaşayacakları için bu haklarını kullanırlar. Ortaklar rüçhan hakkını kullanarak yeni oluşturulan paylardan alabiliyorken bedelli sermaye artırımına katılmayı istemeyebilirler. Bunun da çözümü var. Bunun çözümü rüçhan hakkı kupon pazarı denilen bir pazar. Bu pazarda bulunan hisseler R koduyla gösterilir. Sizin aldığınız hissenin yanında parantez içinde R yazar. Ve bunu e, kupon pazarında rüçhan hakkınızı satabilirsiniz. Ve kalan hisselerinizle de devam edebilirsiniz şirkette. Burada da bir aslında herhangi bir olumsuz durum yok. Biraz önce yine anlattığım gibi şirket yönetimine ve yaptığı işlere güveniyorsanız, bedelliden gelecek olan paranın doğru kanallarda harcanacağından şüpheniz yoksa ve gerekli araştırmalarınızı yaptıysanız bu sermaye artırım şekline borsa yatırımcısı olarak katılmanız faydalı olacaktır. Çünkü örnekte de olduğu gibi hisse değerinden daha düşük bedelle yeni hisseler almış olacaksınız. Ve hisse ilerleyen dönemlerde yine şirketin ve piyasanın durumuna paralel olarak artış gösterdiği zaman elinizdeki hisse adetinde fazlalık da oluştuğu için, fazla da elinizde e, hisse senedi olduğu için daha avantajlı konuma geçeceksiniz. O yüzden arkadaşlar e, bedelli sermaye arttırımına olumsuz gözle bakmayın. Sadece bakarken bunun neden yapıldığını ve yapıldıktan sonra da bu paranın nerelerde kullanılacağını iyi analiz edin, yeterli. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.